Rize ili İkizdere ilçe merkezinde bulunan okulumuz, eğitim öğretim faaliyetlerine bin dokuz yüz elli bir yılında başlamıştır. Okulumuz, öğrencilerine akademik eğitimin yanı sıra kültürel, sosyal ve sportif açıdan da birçok imkan sağlamaktadır. Okulumuzda birçok farklı alanda sosyal kulüp çalışmaları aktif olarak gerçekleştirilmektedir. Bunun yanı sıra öğrenciler, zeka oyunları gelişim alanında boş vakitlerini verimli bir şekilde değerlendirebilmektedir. Okulumuz bünyesinde beş gün aktif olarak hizmet veren yemekhane, öğrencilerin modern bir ortamda ders çalışmalarına ve araştırma yapmalarına imkan tanıyan Z Kütüphane, güvenli ve sağlıklı fiziksel aktivite gerçekleştirilmesine imkan tanıyan halı saha ve oyun alanları, toplantı ve çeşitli etkinliklerin nitelikli bir şekilde gerçekleştirilebildiği konferans salonu bulunmaktadır. Okul öncesi sınıflarımızda yıl boyunca eğlence dolu farklı etkinliklerle miniklerimizin bilişsel, duyuşsal ve psikomotor becerilerini destekliyoruz. Özel eğitim sınıflarımızdaki kapsamlı imkanlar sayesinde öğrencilerimizin ihtiyaç duyduğu nitelikli eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürüyoruz. Modern ve donanımlı fen bilimleri laboratuvarında öğrencilerin bilimi keşfetmesini sağlıyoruz. Okulumuzda bulunan Bilişim Teknolojileri sınıfı ile yazılım ve tasarım atölyelerinde öğrencilerimiz geleceğin dili olan yazılımı keşfediyor. Ahşap metal atölyesinde öğretmenlerimiz rehberliğinde öğrencilerimiz hem el becerilerini geliştiriyor hem de inovatif düşünme yeteneklerini çeşitli proje tasarımlarıyla pekiştiriyor. Okulumuzda yıl boyunca düzenlenen fiziksel aktivitelerle öğrencilerin bedensel ve ruhsal açıdan sağlıklı bireyler olarak gelişimleri destekleniyor. Öğretmenlerimizin rehberliğinde yıl boyu sürdürülen araştırma, inceleme ve tasarım çalışmalarıyla öğrencilerimiz hem bilimsel araştırma ilkelerini öğreniyor hem de geliştirdikleri birçok farklı proje ile bilim fuarlarında düzenli olarak aktif rol alıyor. Doğayla iç içe nitelikli bir eğitim kurumu. İkizdere Atatürk İlk ve Ortaokulu.